Dostum gelsene can.
Üç Çınar programıyla sizlerle beraber olmanın mutluluğu, kıvancı içerisindeyiz. Hepinize saygılarımızı, sevgilerimizi iletir. Bir Pir Sultan Abdal deyişiyle programımızı açmış bulunmaktayız. Sevgilerimizi ilettikten sonra türkülerimizle bu akşam mesajlarınızdan destekleyeceğimizden emin olup devam edeceğiz. İsteklerinizi mümkün olduğu kadar yerine getireceğiz. Getiremediklerimizi zaten yetiştiremediklerimizi haftaya bırakıyoruz biliyorsunuz. Haftaya borçlu kalıyoruz ve borçlarımızı ödemeye devam ediyoruz. Yani Türkiye'nin borçlanması gibi. <coughs> Öyle. İyi seyirler diliyorum şimdiden Ali.
Evet sevgili dostlar, yine pazar akşamı saat 20 evlerinize, gönüllerinize misafiriz. Kabul ediyorsunuz. Kabul ediliyoruz. Eksik olmayın. Sağ olun, var olun. Abim Pir Sultan Abdal'ı dedi ama bestesi Ali Sultan'a ait olan, <laughs> Ali Sultan'ım küser.
Ya dayım Pir Sultan Abdal sözler Pir Sultan'ın.
<laughs> Ali Sultan'a ait olan bir türküydü. Sözler Pir Sultan'a ait, beste Aşık Ali Sultan'a ait bir türküydü.
Onu demek istedim yani.
Evet.
Tabii
Zaten onu biliyorlar. Herkes biliyor ki.
Yok, bilmiyor demiyorlar.
Ali Sultan dayımın ellerinden, evet, Ali Sultan dayımın ellerinden öpüyoruz.
Söyleseler keşke hep.
Böyle güzel bir eser bırakmış. Sözler Pir Sultan'ın ama güzel bir eser, sağ olsun.
Evet.
Ben de yine 3 Çınarlardan, hatta 4 Çınarlardan iyi akşamlar diliyoruz. Barış TV ekranlarından iyi akşamlar diliyoruz. Bir de ben aklıma gelmişken hemen söyleyeyim. Hunharca öldürülen Özgecan kızımızı,
Ben onun listeye aldım. Ona göre bir türkü de söyleyeceğim onu.
ha tamam o zaman selam olsun diyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Şimdi o hunharca öldürülen yalnız Özgecan değil. Bütün canlara yani yazık ediliyor.
Evet.
Fakat yazıklar olsun hakikaten insanım deyip de o caniliği yapan bütün insan demiyorum ben onu.
Ya.
Sadece insan kisvesine bürünmüş canavar. Başka bir şey demiyorum.
Evet, aynen öyle.
Evet sevgili dostlar.
Evet abi, buyur.
Bize ulaşmanız için ne yapıyorsunuz? Büyük harflerle Barış yazıyorsunuz. Boşluk bırakıyorsunuz. 39 29'a mesajlarınızı, isteklerinizi, dileklerinizi iletirseniz biz de buradan Cevaplamaya gayret edeceğiz. Bugün laptopumuz da patlamış. <laughs> Orada güzel, oradaki tablet de güzel. Oradan Ozan okumaya çalışacak. Okur o.
Tamam, evet.
Sen ne diyeyim?
Ben zor okurdum ama.
Sen bir şey demiyor musun?
<laughs>
Selam melam göndermiyor musun?
Ben selamı sonra göndereceğim. <laughs> İnşallah türkümü okuyacağım.
İyi sonra gönder.
Bu arada bir şey daha söyleyeyim.
Buyur.
Şimdi demin Ali Sultan'ı ben söyledim ya dayımı. Çünkü burada bir misafirimiz var. Bestekar o da, söz yazarı.
Evet. Ben onu diyeceğim daha.
Sevgili Süleyman Bulduk. Onun türkülerini de okuyorlar ama söz müzik Süleyman Bulduk demiyorlar. Ben buradan hatırlatmış olayım yani. Ona hoş geldin diyeyim ben.
Evet. Süleyman Bulduk Beyefendi kardeşime hoş geldiniz diyorum. Hoca. Evet. Burada karşımızda oturuyor.
Evet.
Kendisine selam olsun. Evet.
Yine ben de sevgili kardeşim hoş geldin diyorum.
Türkülere devam ediyoruz.
Yine bugün kamera arkasında yine misafirlerimiz var ya.
Evet.
Ta Tokat'tan gelen Zekeriya Camcı da bugün bize ziyarete gelmiş.
Evet.
Zekeriya Camcı çocukları, oğulları, oğlu
Evet.
Zeki Camcı ve evet.
ve İsmail Karakum, Gürsel Akşahin kardeşlerimiz burada bizi, yani stüdyoda bizi yalnız bırakmadılar.
Ve Akşahin onlar da.
Kendilerine sevgilerimizi iletiyoruz.
Çamoluk, Koylisar, şey bir de Şebin Karahisar şey değil mi?
Şevin Karahisar.
Ha, Şebin Karahisar Süleyman dostum.
Selam olsun.
Süleyman Hoca.
Evet.
Buyur abi.
Evet. Yani böyle dedik.
Evet.
Evet, ben şimdi bir türküyle devam edelim. O da çok sevdiğim dostlarıma armağanım olsun.
Devam et bakayım bir türküyle.
Bu gönlümü deli eyleyen bir güzelin gözleridir diyeceğiz. Bu gönlümü deli eyleyen bir güzelin gözleridir. Çeşmim yaşı sel eyleyen bir güzelin gözleridir. Çeşmim yaşı sel eyleyen bir güzelin gözleridir.
Kendir çayır çimen iken, can bağıma fidan diken, hayatta belimi büken bir güzelin gözlerini. Hayatta belimi büken bir güzelin gözlerini. El sözünde yoktur yalan, bir bakışta oldu olan, aklımı başımdan alan bir güzelin gözlerini. Aklımı başımdan alan bir güzelin gözlerini. Cemalin ay yüzün güneş, güzellikte bulunmaz eş. Kemteriye yakan ateş, bir güzelin gözlerini. Kemteriye yakan ateş, bir güzelin gözlerini.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah. Ben de Özgecan
Heh, buyur abi.
Bu türkümü ben Maltepe'de, Fındıklı'da
kızımızın
Kilim Türk Evi'nin patronlarına, emekçilerine, Halo'ya, Aziz Bey'e, İlhan'a, Güzel Tatlı'ya, Halo'ya, Hasan'a, Hasan Budak'a, işte Kazım, aklıma gelmeyen bütün personeline armağan olsun, selam olsun.
Hasan'a.
Buradan sonra yine Maltepe'de Fındıklı'da buluşacağız. Buradan kalkıp oraya gideceğiz.
Bizden de selam olsun o dostlara.
Evet.
Buyur abi.
Evet sevgili dostlar, <clears throat> Özgecan kızımızı hunharca öldürdüler geçen hafta.
Evet. Evet.
3 gün önce. Onu saygıyla, rahmetle analım, lanetleyelim kıyanlara. Bu türküyü ona armağan etmiş olayım ben. Yavrum sana doyamadım.
Eyvallah.
Bir de Ömer Seçkin kardeşimizin Alanya Beyreli köyünde annesi vefat etmiş.
Eyvallah. Hı hı.
Buradan Ömer'e, Beyreli köyündeki dostlarımıza başsağlığı diliyorum. Allah rahmet etsin.
Bu arada var mı abi daha?
Yok, bunlar söylemiş.
Bizim köyden de bir komşumuz vefat etmiş.
Evet.
Çotoğlu, Çot Mehmet derlerdi.
Evet, evet.
Allah rahmet eylesin. Yakınlarının başı sağ olsun. Mekanı cennet olsun.
Allah rahmet etsin.
Evet, buyur abi.
Evet. Allah rahmet etsin. Yavrum sana doyamadım. Nenni yavrum nenni.
Yavrum sana doyamadım, nenni yavrum, nenni nenni. Ben yaranı saramadım, nenni yavrum, nenni nenni. Ben yaranı saramadım, nenni yavrum, nenni nenni.
Uzaktır dağların ardı, yüreğimi acı sardı. Mevlam seni çok mu gördü, nenni yavrum, nenni nenni. Mevlam seni çok mu gördü, nenni yavrum, nenni nenni. Acın olur bak babana, ağlıyorum yana yana. Boş beşiğin kaldı bana, nenni yavrum, nenni nenni. Boş beşiğin kaldı bana, nenni yavrum, nenni nenni. Akar suyun yansın dursun, ellerin koynunda kalsın. Artık seni toprak sarsın, nenni yavrum, nenni nenni. Artık seni toprak sarsın, nenni yavrum, nenni nenni.
Eyvallah.
Eyvallah. Eyvallah, ağzına sağlık.
Kısa bir ara. Reklamlar. Reklamlardan sonra buradayız. Reklamlar.